Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Ben Ahmet Çelik. Bugünkü konuğum BMW 520d xDrive ve onun en paketli modeli yanımda duruyor. Birazdan hem sürüşüne bakacağız, performansına bakacağız. İçerideki oyuncaklı bütün donanımları oynayacağız ama ben önce size genel bir bilgi vermek istiyorum. BMW diğer markalara göre şöyle bir strateji uyguluyor. Aynı gövdede farklı farklı motorlardaki otomobilleri çıkartıyor. Mesela bu 5 serisindeki bu model dizel ama bunun elektriklisi, benzinlisi vesairesi var. Aynı şekilde daha önce test ettiğimiz X2 de böyleydi, X1 de böyleydi, 7 serisi de böyleydi. Yani gövdeyi sabit tutuyor, gövdenin dizaynını sabit tutuyor ama içindeki motoru değiştiriyor. Yani diyor ki siz dışını beğeniyorsanız içini de istediğiniz gibi alın. Bu da BMW'nin 520D hayli güçlü dizel bir modeli ve motoru da çok güçlü. Onların hepsine birden bakacağız. Önce bu bilgiyi vermek istedim. Türkçe karşılığı yok. İngilizce karşılığı Power of Choice. Yani bir nevi seçimin gücü anlamına geliyor Power of Choice. Yani istediğinizi seçiyorsunuz. Gövde aynı ama motorlar ayrı. Şimdi isterseniz gelin hem otomobilin etrafından bir dolaşalım, çevresine bir bakalım. Önünü arkasını inceleyelim. Ondan sonra da binelim. Her zaman yaptığımız gibi sürüş izlenimlerinde size motoru, performansı, tüketimi vesaire anlatalım. Şunu da hemen kısaca söylemek istiyorum. BMW'nin en fazla sattığı modellerden bir tanesi 5 serisi. Yani burada bir numara. Çok az bir farkla arkasından 3 serisi geliyor. Hep aslında 3 serisi gibi algılanıyor ama 5 serisinin olduğunun da bilgisini vermek istedim. Bu premium otomobil Türkiye'nin BMW çatısı altında en çok satılan modeli 5 serisi. Haydi beraber şimdi incelemeye başlayalım. Evet, öncelikle BMW'nin en meşhur Unsurlarından biri olan böbreklerden başlayalım. Bu böbrekler yine burada gayet geniş bir şekilde 5 serisinde de. Yalnız şöyle bir fark var. Tabii biz bunu gündüz çektiğimiz için göremiyorsunuz ama gece çekimlerini koyacağız birazdan. Buraları aydınlanıyor ve akşamleyin bir yere park ettiğiniz zaman ya da dışarıda giderken bu şekilde bir böbreğin geldiğini görüyorsunuz. Yani BMW'nin geldiğini anlayabiliyorsunuz. Ama isterseniz bunları kapatabiliyorsunuz da. Burada kapakçıklar var. Biliyorsunuz havalandırma için kullanılan. Burada kamerası var. Gördüğünüz gibi bakın buradan kapakçıkları görmek mümkün. Havalandırma bölümü de burada ve orada olmak üzere iki havalandırma bölümü var. Güvenlik kameraları buralarda ve BMW logosu da gördüğünüz gibi tam otomobilin ortasında şöyle iki tane çizginin ortasına konumlanmış bir şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi ön tarafı hayli uzun. Otomobil zaten uzun ama önü biraz daha uzun gibi duruyor şu anda. Açılışında görelim. Sarıyla açılıyor önce, sonra bastığınız zaman bu farlar böyle ince ve yatay bir şekilde konumlandırılmış. Gayet şık bir şekilde. Bakın kapattığımız zaman da sarıyla kapanıyor. Beyazlar yanıyor ve ondan sonra far tamamen kapanıyor. Dikiz aynaları da aynı o şekilde hem ışıkları yanıyor hem de açılıyor ve kapanıyor. Bu şekilde. Evet, şurada hemen gösterelim. M paketi olduğunu buradan anlıyoruz. 17 inç jantlarımız burada. Otomobilin performansında çok büyük bir etkisi var. İsterseniz şöyle bir etrafından dolaşalım. Gördüğünüz gibi ön tarafı gayet sade ve bir o kadar da şık. Bakın burada bir kamera var. Onu içeride birazdan göstereceğim. Otomobili 360 derece görmek mümkün. Yukarıya doğru bakalım. Şimdi yukarıda bir sunroof göreceksiniz. Cam tavan. O sabit bir cam tavan. Ne açılıyor ne kapanıyor ama sadece sabit olarak yerleştirilmiş. İçeriye çok büyük bir aydınlık veriyor. Bakın buradaki 5 yazısı aynı zamanda da BMW'nin bu modelinin bir simgesi olarak duruyor önümüzde. Keza bir tane de burada var. Burada da kapı içinde de bir 5 serisinin simgesi olan 5'i buraya bu şekilde konumlandırmışlar. İçi bu şekilde. İçine birazdan gireceğiz. Şimdi tekrar etrafını dolaşalım.
Bu arada çekim yaptığımız yer İstanbul'un en güzel yerlerinden biri olan Nakkaştepe. İstanbul'u görmeyenler için de şöyle bir kısa bir boğaz görüntüsü gösterelim. İnsanlar buralarda eğleniyorlar. Millet Bahçesi burası. Evet, tekrar otomobile geri dönebiliriz. Evet, şimdi o zaman hemen şu yan tarafta gördüğünüz gibi otomobilin boyu 5 metre, bir hayli uzun. Fakat hem motor açısından bunun böyle olması gerekiyor, hem de iç hacminin genişliği açısından. Motorun detaylarını içeri girdiğimiz zaman anlatacağız. Çok güzel iki tane motoru var. Birisi mild hibrit elektrikli motoru, diğeri de dizel motoru olmak üzere. Gördüğünüz gibi böyle yaklaştığınız zaman anahtar üzerinde ise kendiliğinden açılıyor. Biraz uzaklaştığınız zaman bakalım kapanıyor bu şekilde. Yani 4-5 metre uzaklaştığınız zaman kapanıyor. Yaklaştığınız zaman da açılıyor. Evet. Kapıların açma tuşu bu şekilde ve düz bir şekilde, yani dışarıya doğru değil. Gördüğünüz gibi dümdüz içeriye doğru saklanmış vaziyette kapı kolları. Evet, BMW'nin arka kısmına geldik. 520D yazısı, logosu ve X-Drive hali de burada bu şekilde yazılı, ince bir çizgiyle burası gayet şık bir hale getirilmiş. Gördüğünüz gibi anten de gayet estetik diyelim. Evet, burada da 5 yazısını görüyoruz. Gördüğünüz gibi dizel ve AdBlue. Bu da dizelin olmazsa olmazı biliyorsunuz. Bu da bu şekilde. Şimdi geldik bagaja. Evet, bagajı diğer otomobillerde olduğu gibi böyle ayakta da açabiliyorsunuz bu şekilde. Arkada bizim malzemelerimiz var. Bagaj 520 litre, gayet ileri doğru bakın büyük, uzun ama ortasını kullanabiliyorsunuz. Kenarları biraz dolu ama yan taraftaki saklama gözleriyle aslında hayli geniş denebilir. Yani bu modeli alacak olan birisi için yeterli bir alan sağlıyor bence ve buradan da bu şekilde kapatabiliyoruz. Buradan bu şekilde geliyoruz. Birazdan uzun yola çıkacağız ve sürüş izlenimimizi sizlerle paylaşacağız. Buradan dönelim. Çektiğimiz yeri görün. Bakın burası Nakkaştepe Millet Bahçesi ve Boğaz Köprüsü'nün en yakın görülen yeri ki diğer ikinci Boğaz Köprüsü de buradan gözüküyor. Önce içeri bir girelim. İçerideki detaylara bir bakalım.
Evet, şimdi BMW 520d'nin arka koltuklarındayız. Baktığınız zaman buradan hem kapının açılış açısı gayet yeterli, giriş gayet rahat. Bunu da boyunuz ne olursa olsun güzel bir ambiyans sağlıyor size. Burayı kapatıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, şu anda tabii biraz arkaya doğru yatık vaziyette. Yani ayakların şöyle duruyor ki bunlar aslında uzun yolda daha kullanışlı. Uzun yolda bacakların fazla ağrımaması için son derece faydalı. Şimdi buradan baktığınız zaman hem cam tavanın boydan boya olması bir ferahlık sağlıyor. Onun dışında camların da bu şekilde geniş olması aslında içeriği gayet bir aydınlık bir hale getirmiş. Buradan klimaları istediğiniz gibi yönetebiliyorsunuz, açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Koltuk ısıtması var. Normal havalandırmayı buradan yönlendirebiliyorsunuz. Burada cep telefonu koymak için bir göz var. İki tane Type-C şarj ünitesi var. Ondan sonra burada iki tane, her iki koltuğun da arkasında bir Type-C var. Buraya bir aparat taktığınız zaman iPad'inizi buraya koyup isterseniz burada çalışabiliyorsunuz veya çocuklar için film izletebiliyorsunuz. İkisi de gayet kullanışlı. Gördüğünüz gibi koltukların arkası ve ayrıca sert ve gayet kaliteli bir yapı. Gördüğünüz gibi bu pencere bu şekilde de kapanıyor. Kelebek camı da bu şekilde kapanabiliyor. Her iki tarafı da güneşin durumuna göre kapatabiliyorsunuz. Böyle de açabiliyorsunuz. Açtığınız andan itibaren zaten bir hayli ferahlık veriyor size. Buradaki şaft tüneli biraz büyük ve yüksek. Dolayısıyla yani burası aslında iki kişilik. Yani burada ancak bir çocuk oturabilir ama baktığınız zaman gerçekten yani şöyle bir insanın oturması ve ayaklarını koyması biraz burada zor. Ama dediğim gibi bu aslında iki kişi olarak dizayn edilmiş. Bu şekilde bir durum var. Yoksa ayakları mesela koyduğum zaman şimdi bu şekilde bir yolculuk yapmam mümkün değil. Ancak hani iki kişinin yanında bir çocuk burada belki oturabilir ama onun dışında koltukların şekli ve burası vegan deri, istiyorsanız gerçekleri de alabiliyorsunuz. Ama şu anda gayet şık ve güzel duruyor. Burada da çocuk koltuğu bağlamak için aparatlar var ki zaten artık bütün otomobillerde var. Gelin şimdi buradaki küçük detaylara bir bakalım. En güzel objelerden bir tanesi olan ses sistemi gördüğünüz gibi metal ve gayet şık bir şekilde dizayn edilmiş. Burada yan tarafta havalandırmalar var. Buradan baktığınız zaman da hem buradaki aydınlatmalar dokunmatik, hiçbir şekilde tuş yok buralarda. Dokunmayla çalışıyor, dokunmayla kapanıyor. Gördüğünüz gibi cam tavanda bu şekilde. Şimdi buradan biraz ön tarafı inceleyelim. Ondan sonra da öne geçip öndeki detaylara bakalım. Şimdi de BMW 520d'nin içindeyiz. Gördüğünüz gibi oradan buraya bakıldığı zaman da tıpkı arkası gibi Uzun, geniş ve insana keyif veren bir atmosferi var. Burada kavisli bir ekran bizi karşılıyor. Ön tarafta sürücünün karşısındaki olan ekran, bilgi ekranı, her türlü bilgiye buradan ulaşabiliyorsunuz. Şu anda mesela işte kapı açık. Onun dışında diğer bilgileri de, sürüşle ilgili bilgileri de buradan görüyorsunuz. Ve bu tarafta görülen ekranda gördüğünüz gibi işin aslında eğlence ve gösterge ekranı. Baktığınız zaman işte radyoyu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Klimayı buradan ayarlıyorsunuz bu şekilde. Ve burada ilginç bir özellik var. Şu aralarda aynı uçaktaki gibi sanki şu aralarda havalandırma butonlarını koymuşlar. Dolayısıyla havalandırma çok ince bir şekilde buradan, burası da ambiyans ışıkları. Bu ışıklar birazdan göstereceğim. İstediğiniz sürüş moduna göre de farklılık kazanıyor. Şu anda biz mavideyiz. İşte sport yaptığınız zaman bu kırmızı oluyor, sarı oluyor, yeşil oluyor. Renkler değişiyor ve bütün ambiyans bu şekilde değişiyor ki gece yolculuklarında daha da tabii ki belirgin oluyor. Onun dışında buradaki gördüğünüz kristal diye adı verilen aslında hani kaliteli bir plastik olan butondan da her türlü şeyi buradan hani gözünüzü yoldan fazla ayırmadan ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki bütün şeyi bakın gördüğünüz gibi arabayı 360 derece her bir tarafından değiştirebiliyorsunuz. Buradan bakabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bütün otomobil, zaten şunda da bir özellik var. Otomobili aldığınız zaman size, eğer otomobili sizinse otomobili istediğiniz gibi kişiselleştiriyorsunuz. Siz otomobile bindiğiniz de çalıştırdığınız andan itibaren sizin istediğiniz ya da sizin kişiselleştirdiğiniz o özelliklerle çalışıyor. Başka birisi binip kullanırsa o zaman o özellikler tabii ki kullanılmıyor. Ama istediğiniz gibi buradan otomobili kişiselleştirebiliyorsunuz ki bu ekran hem bir dokunmatik ekran, aynı zamanda da gördüğünüz gibi bakın şu kameradan gözüküyordur. Arabanın, otomobilin her bir tarafını buradan görmeniz mümkün. Bakın sinyal veriyorsunuz. Sinyal verdiğinizde buradan görebiliyorsunuz. Baktığınız zaman genel olarak bir şey söylemek istiyorum. Şimdi buradaki tuşlardan da aslında bütün bu ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde mümkün olduğu kadar düğme butonları burada azaltılmış. Her şeyi dokunarak yapabiliyorsunuz. Ses hem buradan yapabiliyorsunuz, sesi değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda da buradan da değiştirebiliyorsunuz. Hadi olmadı. Onun dışında buradan parmağınızı da hareket ettirerek de sesle ilgili bakın Sesi açıyorsunuz. Burası bakın bir sert plastik fakat çok kaliteli. Burası da biraz daha yumuşak bir doku ama her ikisi de birbiriyle çok uyumlu ve son derece premium havasını size yansıtıyor. Onun dışında eğer isterseniz buradan da istediğiniz gibi ambiyansı ayarlayabiliyorsunuz. Bir de buradan yapmışlar. Bir tanesi de burada. Buradan da bütün şeyleri yapabiliyorsunuz. Şurası çok güzel dizayn edilmiş. Buradan da her bir şeyi yapabiliyorsunuz. Tuşu bakın, açma kapama düğmesi de böyle sanki kristal kesim gibi. Kapattık şimdi otomobili. Şimdi açtık. Onun dışında zaten tuşlar da burası da kristal kesim gibi yapılmış. Buradan da ileri geri isterseniz drive ve Sports'ta da buradan geçebiliyorsunuz. İki tane göz yapmışlar. Sürücüye yakın olan yer aynı zamanda kablosuz şarj olarak kullanabiliyorsunuz. Bu tarafta da yan taraftaki kullanılıyor ama burası şarj etmiyor. Bunu buradan herhangi bir Type-C ile şarj edebilirsiniz. Bu taraftan baktığınız zaman da ön kokpit bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi gayet şık ve her şey özenilerek yapılmış. Sadece arkadan baktığınız zaman nasıl görüyorsunuz diye sizi ona göstermeye çalışıyorum. Yukarısı da bu şekilde gördüğünüz gibi boydan boya cam tavan açılmıyor ve sabit bir şekilde cam tavan olarak tasarlanmış. Şimdi gelin sürüş izlenimlerine bir bakalım. Yolda nasıl gidiyor biraz da onlardan bahsedelim. Bu 5 serisinin 8. nesli. Neredeyse BMW'nin en eski modellerinden bir tanesi. Şu anda kullandığımız dediğim gibi dizel 520D. Şimdi otomobilin biraz motorundan söz edelim. 197 beygir otomobil şu anda. Baktığınız gibi eğer hissedebiliyorsanız gayet hızlı bir şekilde kısa bir sürede yol alıyor. 197 beygir otomobil, ancak içindeki mild hibrit motoru da 11 beygir olmak üzere iki ayrı motor var biliyorsunuz. Dolayısıyla 197 ve 11 beygirde elektrikli motordan güç alıyor. Hem sürüş dinamikleri, hem süspansiyonları, hem de direksiyonun verdiği tepkiler olarak ben şunu söyleyebilirim. Gerçekten 5 serisi üzerinde gayet başarılı bir çalışma yapılmış. Gerçekten hem performansa hem de konfora önem verilmiş. Normalde hani performansa önem verildiği zaman performans gücünden dolayı konfor biraz geri plana atılır. Ama bu otomobilde her ikisi birden sağlanmış. BMW hem diğer rakiplerine oranda performansa önem verirken aynı zamanda da konfora ve süspansiyona da gereken önemi vermiş diyebilirim.
Şimdi fabrika verileri bunun 100 kilometrede 5 litre yaktığını söylüyor. Ben kullanımlarımda bunun 6.4 civarında olduğunu gözlemledim. Ama 5 de olsa 6.4 de olsa bir otomobil için, içten yanmalı bir otomobil için gayet iyi rakamlar. Normalde şimdi benzini doldurduğunuz zaman depoyu size 900 kilometre bir menzil gösteriyor ki 900 kilometre aslında bakarsanız gayet iyi bir menzil. Ama kullanım tercihlerinize göre aslında bunu 1000 yapmanız çok normal. Yani ben mesela çok fazla öyle gaza abanan, çok fazla aracı dikkatsiz kullanan ve fazla sürat yapan biri değilim. Normal kullanımla ben hani bunun rahatlıkla 1000 kilometrelik bir menzile ulaşacağını düşünüyorum ki şu anda aslında hani elektrikli otomobillerde 300-400 menzillere iyi derken aldığınız böyle bir premium otomobilde 1000 kilometrelik bir menzil insanı aslında çok rahatlatan ve insana iyi gelen bir menzil olarak söyleyebilirim. Evet, şimdi otomobildeki saklama alanları aslında ya çok geniş ve çok çeşitli. Her bir tarafta, sürücü tarafında da, yolcu tarafında da, arka tarafta da bu saklama alanları iyi düşünülmüş ve gayet efektif diyebilirim. Evet, gördüğünüz gibi buradaki her şey dokunmatik. Hiçbir şekilde düğme, anahtar vesaire hiçbir şey yok. Aslında bu anlamda da çok kullanımı çok rahat. Fakat tabii ki her otomobilde olduğu gibi kısa bir süre buna alışma zamanı gerekiyor. Ve zamanla alışıyorsunuz çünkü insanın gözü ister istemez bir düğme arıyor, bir tuş arıyor, bir şey alıyor. Gördüğünüz gibi burada her şey dokunmatik olarak ayarlanmış. Evet, otomobil 2 litre dizel. Onu söylemiştim. Ve ayağınızı gaza dokunduğunuz andan itibaren zaten o 2 litreyi hissediyorsunuz. Gayet hızlı bir şekilde o kalkışı sağlayabiliyorsunuz. Sıfırdan 100'e hızlanması da 7.3 km saat. O açıdan da bence gayet yeterli denebilir. Evet, şimdi de gelelim genel olarak izlenimlerime. Şimdi aslında yani dizel otomobilin tabii ki artık eski esprisi, eski popülerliği kalmadı. İnsanlar artık hem çevreci düşündüklerinden dolayı hem de artık otomobil markaları da ya dizelden çıkmaya başlayıp benzine ve oradan da hibrite, oradan da elektrikli otomobile döndükleri için ya dizelin Pabucu dama atılıyor denebilir. Ancak bu tabi BMW ve 520d için söz konusu değil bence. Şu anda gerçekten hani böyle bir otomobile sahip olmak ki yani fiyat olarak şu anda bir şey söylemiyorum ama bmw.com.tr'den bakabilirsiniz güncel fiyatlara. Tamam, ucuz bir otomobil değil fakat bu premium otomobile sahip olmak için bence yeterli bir fiyatlandırma diyebilirim. Hem performanstan hem de konfordan yana tercihini yapanlar için hem bir geniş bir aile otomobili de olabilir. Fakat onun dışında iki kişiyseniz ve biraz daha hani biz çok da fazla böyle indi bindi uğraşmayalım, bir yakıt alalım ve 1000 kilometre gezelim diyorsanız, aynı zamanda da konforu ve premiumu, performansı da hissetmek istiyorsanız 520'de seçeneklerden biri olabilir diye düşünüyorum. 2-3 günden beri bu otomobil bende. Sadece İstanbul içinde kullandığım zamanlarda ki az da olsa İstanbul dışına otobana da çıktım, orada da kullandım. İstanbul'da biraz uzunluğundan dolayı 5 metre demiştim. Uzunluğundan dolayı ara sokaklarda, park yerlerinde vesairede bir takım sıkıntılar yaşamak mümkün. Ama onun dışında hani evden işe, işten eve gelip de kapalı otoparkınıza bırakacaksanız ideal bir otomobil diyebilirim. Otomobilin sürüş esnasında son derece güvenlik ekipmanlarıyla, güvenlik opsiyonlarıyla dolu. Her türlü bilgiyi size veriyor. Yani yaklaştığınız zaman, hız yaptığınız zaman, herhangi bir otomobil size fazla yaklaştığı zaman sizi mutlaka uyarıyor. Uyarsın diye biraz daha gaza basayım dedim ama olmadı. O yüzden o riske girmeyeceğim. Onun dışında ekipman açısından baktığınız zaman, bastığınız zaman duran, size her türlü uyarıları fazlasıyla veren. Bakın şu anda burada 20 kilometre hız veriyor. Ben 50'ye çıktığım için hemen beni uyarıyor. Onun dışında da ama güvenlik olarak da hani bir otomobile fazla hızlı yaklaştığım zaman anında bu uyarıları veriyor size. O anlamda da gayet yeterli bence. Bu gece aydınlatması da ambiyans bu şekilde. Her bir taraftan mavi, bu sürüş moduna göre kırmızı oluyor, değişiyor.
Yeah, so I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep Chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Evet, BMW 520d xDrive'la izlenimlerimiz bu kadar. Otomobil Gazetesi'ni takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi, eğer beğeniyorsanız, beğenmiyorsanız da yorumlara yazmanızı tabii ki sevgi ve saygı çerçevesinde rica ediyoruz. Bu testimizden de bu kadar. Önümüzdeki testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.